Sonra burası var ya çok güzel olacak. Üretken belediyecilik ve değişim nasıl süreçleri hızlandırdı? Şuna bak ya, yağ gibi yol. Ama ne yol yapmışız be. Ki bu başlangıç. Daha neler yapacağız neler. 3100 metre. Sonra tam gaz yolu açacağız. Buraya müftülük, defterdarlık, gençlik spor da geliyor. Allah'ın izniyle şu yolu açtığımızda trafiği Dimes Kavşağı'ndaki yoğunluğu da almış olup güzel bir yol kazandıracağız.
Şimdi yarın da kaldırımları söküyorum. Malzemeyi paketleyip geri alacağım başkanım.
Ulaştırma Bakanımıza, kıymetli bakanımıza, Karayolları Genel Müdürümüze, Bölge Müdürümüze ve Karayolları Şube Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Bize çok büyük destek oluyorlar. Bu konuda da bize ciddi destek oldu. Şimdi bakın asfaltımızı temizleyip güzelce biz de Tokat Belediyesi olarak atıp çıkacağız. Müteşekkiriz. Allah devletimize zeval vermesin. Ben de yapayım, ver bana. Biraz sanatçılık bizde de var canım. O kadar da şey yapma bana yani.
Benden daha iyisin.
Ben yağlı boya resim yapmış adamım.
Öyle mi yaptın mı?
Tabii canım, olmaz olur mu? Ben bunun hem eğitimini aldım hem de resim konusunda şeyimdir yani. Her şey yolunda mı?
Elhamdülillah başkanım.
Ya sen bundan üç şey yapmıyor mu? Yanmıyor mu?
Traktörle geldim başkanım.
Ha doğru.
Lastik yaptırmaya geldim.
Kusuruma bakma. Hakkını helal et.
Estağfurullah. Ne demek?
Özür diliyorum.
Allah iyilik afiyet versin.
Evet.
Allah daim etsin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah bedeninize sağlık sıhhat versin.
Amin. Cümlemize. Cümlemize inşallah.
Bu memlekete gurur oldum başkanım.
Eyvallah. Getir getir.
Başkanım ellerim pis başkanım.
Yahu gel, sen emekçi adamsın.
Olmaz bak.
Gel. Gel.
Başkanım yok olmaz.
Tut. Gel. Tut. Gel. Ya ne güzel oldu ya.
Çok güzel oldu. Çok geniş, ferah.
Abi çok güzel oldu, ferah oldu. Öbür ne kadar kasvetliydi. Selamünaleyküm.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Nefes alıyorsun, bembeyaz, pırıl pırıl. Her tarafta güvenlik kamerası var. Şimdi bu dışarının çizgilerini de yapalım.
Tabii yaptıracağız başkanım.
Tekrardan boyayalım. Sonra burası bitince güzel bir açılış yapalım.
Yarın öbür gün yaparız başkanım.
Tamam.
Havalar açık ışıklandırmasıyla beraber.
Oh be, mis gibi bak.
Çok çok güzel oldu.
Pırıl pırıl. Küçük dokunuş ama bizi götürür.
Evet.
Ha, sonra Allah kerim. Yenisi yapılır, o başka bir şey. Kablo görüntüsü de ortadan kalktı. Peronlar, meronlar. Tam bir kurumsal hava oldu ya.
Çok harika.
Tamam, not al onu, hemen park bahçelere dolomit taşından şey yapsınlar.
Tamam başkanım.
Hem sulaması kolay olur hem çamur olmaz. Millet de üstünden de basabilir. Yeriniz ne güzelmiş böyle.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın? Kalkma ne olur. İyi misiniz?
Merhaba. İyiyim başkanım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Var mı benim yapabileceğim bir şey?